O ne? O ne? O ne?
Abi çek çek. Bak bir kıza nasıl yaklaşır. İzliyor musun?
Kanka. Kanka.
Ne oluyor?
Arkadaşlarımla Content Warning oynuyoruz.
Alo.
Sesleri biraz. Alo.
Alo.
Bak.
Sesin geliyor.
Sesim geliyor mu?
Açsana kapıyı.
Geliyor geliyor kardeşim geliyor.
Geliyor.
Tamam hadi. Başlatıyorum kaydı.
Başlat kardeşim. Şununla birlikte.
Evet arkadaşlar, bugün Dabbeli köy'e geldik.
Tamam. Gelin beyler.
Evet, karşımdaki nasıl çeviriyoruz kameraya? Evet, bu Yusuf arkadaşlar. Bu da Müco. Bugün Dabbeli köy'e geldik. Evet, böyle gelsin.
Evet, gördüğünüz gibi.
Sus lan.
Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum?
Oğlum benim bataryam nerede %94 oldu ya? Video kaydını boş açma bu arada.
Kim atlayacak aşağı?
Ben. Bir kardeşim.
Hadi.
Evet abi.
Bok çuvalı gibi yere yapışmış bulunmaktayız.
Ben böyle yavaş yavaş.
Gelin. Oha, domuz. O nasıl atlayış? Bu sefer senden korktum. O ne lan? Lan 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 lan.
Ben korkulacak bir adam değilim.
Oh my god. Oh my god.
<laughs> İyi bakın şuraya, iyi bakın. İyi izleyin.
Evet, Yusuf şu an doğal alanda arkadaşım buldu.
İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin.
Allah'ım. Ne yaptı lan o?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz kötü vereni bakın. Orada. Gerizekalı duvara kapattı. <laughs>
Oğlum mal mı bu? Senin amına koyarım. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Çok korktum.
Nereye gitti lan o?
Bak.
Nereye gittiyse gitti.
Bak. Bak.
Bırak lan onu.
Ne o? Ne o?
Bırak lan onu.
Ne o? Ne o?
Bırak bakayım.
Ne o?
Yere bırak, yere bırak.
Ne o? Ne o?
Arkadaşlar kemik bulduk. İsteyen varsa iletişime geçebilir.
Neredesin lan?
Gemlik Belediyesi'ndeyim.
Gemlik neresi amına koyayım ya? Muş'ta mı?
Lan ne Muş'u lan Gemlik, Bursa, pezevenk.
İstemiyorum, hadi uza.
Hadi dur. Ben buna geçerim.
Ne oldu lan?
Ben buna geçerim.
Hadi geç.
Hadi. Aha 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 aha.
Hadi.
Beyler beyler beyler. Bakın bakın elime var beyler, elime bak.
<laughs> O ne, o ne, o ne, o ne, o ne?
Yusuf Emre yanınıza gel. Yusuf Emre yanınıza gel.
Karşıdakilere bak.
Yusuf Emre bize mi geliyor?
Bilmem. İnşallah gelmiyordu.
Yusuf Bey. Duvara kapat beyinsiz. Aptal herif.
Allah kaç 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 kaç.
Beyler. Beyler benim elimde şey var. Görüyorsunuz elimdekini. Selam. Güzellik. Nasılsın bugün, iyi misin? Yusuf sana kilitlendi.
Oh my god. Damn. Damn.
Kafa mı attı yine bir yere? Yok kaçtı.
Evet attı, gördüm. Evet attı arkamızda. Lan şunu açtı. Kameraman.
Heh.
Yalnız bırakmayın beyler birbirinizi.
Bak.
Oh my god man.
Oo, ver bakayım şuna.
Oh my god.
Bunu sevmedim. Bu lazım bana.
Önümüzde bir lavuk var.
Evet şu an sanırsam 6-7 yaşında bir cin.
Uga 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 uga.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh yes, come on, come on, come on.
<laughs> Geri zekalı.
Oh my god.
Geri zekalı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Oh my god.
Eşek eşek.
Var. <laughs> Beni bırakın, nereye gidiyorsunuz?
Burada yola gelme.
Allah.
Arkadaşlar şu an kaçıyoruz. Evet şu an.
Vay gerizekalı yaratık bu ya.
Evet tamam zaten.
Arkadaşlar. Canımızı kurtardık.
Neredesiniz ya?
Ya Mahmut gidiyor zaten, gerek yok ona. Biz buradan gelmemiştik.
Biz bu kim?
Nereden çıktık ya biz? Beyler şu ana kapıdan girelim gelin orada. Ananı.
O ne, o ne ya? Damn. Bir tane daha örümcek ondan da parça.
Var
Ananı.
Bırak. Arkadaşım bırak.
Allah'ım.
Arkadaşım bırak.
Yardım edin.
Ya.
Ananı. Öldüm bu çocuğu.
İkisi öyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz şu anda.
Çocuğu.
Beyni siktiniz salağa.
Lan bekle beni. Lan bekle beni.
Beyni siktiniz salağa. Öldü. Bakın ahmak orada. Kameramız nerede kameramız? Kameramız nerede? Amına kodumun beyinsiz. Bir insan bu kadar mal olur ya. Kamera aşağı mı düştü acaba? Kamera kimde? Şimdi şuraya bir at. Bunun sonra ölüsü var burada. Bunun başka bir şey yok. Allah'ın fakiri. Pis fakir. Fakir pislik. Ananı! Yusuf Emre yardım et. Senin o var ya. Yardım et bana.
Oğlum lan. Oğlum sen nasıl bir kahpesin lan? Sen beni niye yalnız bıraktın lan orada? He kahpe. Bak sana hediyem var. İster misin? İstersen ister. Domal bakayım. Hop. Hop.
Abi.
A few moments later.
Yine geldik mekanımıza. Tabi buradan gidiyoruz beyler.
Hemen video girişi hemen. Hemen video girişi.
Yaptık video girişini.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere bir kızı nasıl taciz edilir videosuna tekrardan hoş geldiniz.
Oha ne diyor?
Yanımda yine bildiğiniz üzere en iyi tacizci Yusuf ve en iyi sapık olan Mücahit var. Bugün yine başlıyoruz.
Ney?
Devam.
Ben buna girmek istiyorum.
Bir de aşağı mı atlıyoruz, sola mı gidiyoruz?
Allah. Allah.
Karakter ters takla attı ananı.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu ne? Bu ne? Damn motherfucker. Oh my god man. Damn.
<laughs> Gelin beyler.
Hayır. Ben sağdan gideceğim. O ne ya öyle?
O ne lan?
Oha, film çekiyorlar.
Lan burada tek kayıt alan benim lan, gel lan.
Arkadaşlar.
İzle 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 izle.
O ne o ne o ne o ne o ne?
Bak nasıl yaklaşıyor. Bak dur dur. Bak çekiyor musun?
Sik sik.
Çekiyor musun? Bak bir kız nasıl yaklaştı? Bak bana bak bana bak.
Hadi hadi.
Bir kız nasıl yaklaşıyor?
Çekiyorum çekiyorum. Çekiyorum.
Çekiyorum. Bir şey yok. Çocuğum.
Ananı. Yusuf kamera sende mi?
Evet.
İyi çek, iyi çek. <laughs> Dağılma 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 dağılma. Yanıma gel. Yanıma gel. Bu eşek öldü. Fener alayım bari. Gel gel.
Kapı kapıyı.
Başka yoldan ilerleyeceğiz, gel. Buradan değil. Buradan. Gel.
Öldürüyordum ama.
Senin sesini biraz daha arttırayım ben. Tamam. Gel. Ananı.
Ananı
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar taciz oluyorum.
Evet.
Taciz oluyorum. Şikayetçiyim. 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 Şikayetçiyim.
O ne o ne o ne amına koyayım, o ne kanka.
Şikayetçiyim. Şikayetçiyim.
Ne oluyor?
Ben arkadaşlar YouTube'da bunu izleyen hepsine şikayetçiyim.
Reis ben gidiyorum.
Reis Allah'a emanet. Reis şu bu şeyler al. Reis neredesin? Reis ben seni göremiyorum. Ters dönmüşüm. Al şunları.
Arkandayım, altındayım.
Al. Attım attım, al onları. Götür hepsini.
Alayım abi.
Git kurtar kendini. Bıraksana beni. Aman
Evet arkadaşlar, şu an arkamda gördüğünüz üzere evet, yakalandı.
Bırak. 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 Çok kötü bir kamera görüyorum şu an, biliyor musun?
Evet. <laughs> Şöyle göstereyim size.
<laughs> Ya.
Evet, güzel. Ölüyor gibi ama bu pek de umurumda değil. Ben yoluma devam ediyorum.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Evet.
Tersten astı beni pezevenk.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tersten nasıl astı beni ya? Görmemiştim halbuki. Cidden görmemiştim yani. Helal olsun. İyi saklanmış.
Ya görmüştüm.
Vallahi görmedim.
Ne oldu?
Bu arada abone olun ya. Bu nedir oğlum ya? O kadar video atıyoruz ama abone olma oranı düşük. Hayırdır?
Ben de kıza yaklaşacaktım. Galiba bypass yapmam işe yaramadı.
Kanka sen kıza yaklaşmadın. Sen biraz farklı şey yaklaştın.
A few moments later.
Vermeden.
Kamera kimde?
Ben de beynini siktim salağa.
Hadi.
Bir dakika, video giriş yapacağız beyler.
Bana dedi.
Buna hangi...
Bak bu sefer bir kızdan numarasını alacağım.
Beyler gelin arkama, arkama dizin, arkama dizin, gelin giriş yapacağız. Gelin gelin gelin. Dizin arkama. Geçin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaratıklara nasıl taciz edilir onu çekeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Bana taciz etmeyeceksiniz. Yaratıklara taciz edeceksiniz beyler. Arkadaşlar ekip bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yalan.
Devam. Hadi beyler gelin. Yine buradan gerek ya, gelin. Salay malay kumma.
Allah.
Bok çuvallar düşüyor.
3 mal, 3 mal, 3 mal.
Allah.
Sen de kendine mi kastediyorsun kanka? Burada ne var?
Oh, bitch, get out the way, bitch, get out the
Beyler buraya...
Kamera biz olmadan ne yapacağız?
way.
Kamera biz olmadan ne yapacağız?
Sana ne? Ben belki başka bir şey yapacağım.
Abi zor zamanı oğlum.
Aha aha aha. Aha. O benim ki.
Aynı kız bu, aynı kız bu.
Ne ya?
Beyler elime bakın. Ben gel. Her neyse biz kameramıza devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar şu anda gizli koridorlarda hiç sonunu bilmediğimiz koridorlara yürüyoruz.
Beyler bir kız çıkarsa bu benim bu sefer. Kaptırmam. O ne? Oho Gisun göt deliği. Oo.
<laughs> Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Yusuf'un göt deliğini bulmuşuz beyler.
Ben de geliyorum. Benim deli. Ne oluyor şu an? Sesler geliyor. Bu ne?
Arkadaşlar.
Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Ne?
Allah!
Oh!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yusuf tuzağa yakalandı. Yusuf tuzağa yakalandı. Canlı izleyin. Canlı izleyin. Canlı izleyin. Canlı izleyin.
Bırak beni, beni bırak.
Canlı izleyin.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Canlı izleyin.
Canlı purna, canlı purna, canlı purna, canlı purna.
Canlı porno. Harbi canlı porno. İyi izleyin.
Çocuğu. Orospu çocuğu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an kolundan tutmuş bile bak, kolundan tutmuş.
Amına koyayım, bırak beni.
Sikiyor. Arkadaşlar canlı canlı canlı.
Ananı bacını sikeyim.
Full HD.
Benim o.
Eyvallah reis.
Beyler ben ölüyorum.
Görüyorsun arkadaşlar.
Alın bunları.
Tamam yeter, izlediğimiz yeter.
Benim onlarım. Hadi gel. Bu öldü arkadaşlar. Bunu sattık ne yazık ki.
Ananı
Biz satmadık lan, kendi öldü. Buradan insek ne olur? İyi, üç kapı var.
Daha da bakın orada ölüyor bak, kafası gözüküyor. Öldü.
Ne kapı?
<laughs> Öldü öldü. O ne? O ne? O ne?
Abi çek. Bak bir kıza nasıl yaklaşır? İzliyor musun?
Kanka.
Nasıl?
Kanka.
Ne oluyor? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Kanka kanka.
Aa, bomba atıyor.
Ya senin ananı sikeyim.
Dayım.
Şimdi
Bir arabam var, bir ana.
<laughs> hepimizi sikti. Hepimizi sikti oğlum, böyle bir şey olabilir mi?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlere aksiyon dolu bir şeyler çıkartmaya çalıştık. Hepinize iyi seyirler.